Karakter gelişimimiz pek çok şeye bağlı. Bunlardan bir tanesi de kardeş sıralaması. İçine doğduğumuz ailede kaçıncı çocuğuz? En büyük çocuk musunuz, ortanca mı, yoksa en küçük müsünüz, yoksa tek çocuk musunuz? Bütün bunlar bizim karakter gelişimimiz üzerinde, karakterimiz üzerinde etkili. Evin büyük çocuklarından başlayalım, teker teker konuşalım. Böyle bir sohbet videosu. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, evin büyük çocuğu, özellikle büyük kız kardeşten başlayalım. İşte büyük kız kardeş, büyük erkek kardeş, bunların hepsini teker teker ele alacağız ama büyük çocukların şöyle ortak bir özelliği var. Özellikle stresli zamanlarda ellerinden gelenin fazlasını yaparlar. Aşırı yüklenirler, çok fazla yük alırlar. Hani e, bu çocukken de böyledir. Çocukken de işte kardeşine bak, kardeşinle ilgilen. E, yani ister istemez e, yani doğdunuz, tek çocuksunuz ama daha sonra bir, bir kardeşiniz, bir kardeşiniz, bir kardeşiniz daha oldu belki. Bazen Instagram'da karşıma çıkan caps'ler var. Hani şey diyorlar diyor. E, kim demiş teyze anne yarısıdır. E, Anne yarısı olan esas abladır. Buna kesinlikle katılıyorum. Özellikle bir kız çocuksanız, ablaysanız anne yarısı, yedek anne gibi e, sorumluluklarınız oluyor. Yani ister istemez bir süre tek çocuk olarak düşünün, tek çocuksunuz. İlgi, sevgi, her şey, tabii travma, travmaların etkisi hepsi sizinle beraber ama bir noktadan sonra o alışkın olduğunuz ilgiyi, sevgiyi devam etmek için yapmanız gerekenler var. O da nedir? Kardeşlerinizle uyum içinde olmalısınız ki o tek çocuk olarak alıştığınız ilgi ve sevgiyi, onayı almaya devam edebilin. Bir noktadan sonra o sorumluluk duygusu ister istemez gelişiyor. Kardeşine bak, kardeşine ilgilen, kardeşin neden ağlıyor, kardeşin düştü, kardeşin neden düşürdün gibi onların sorumluluklarını taşıyorsunuz ki o onaylanma duygusu, o alışkın olduğunuz, yani eskiden bir koşula bağlı değildi ama kardeşleriniz olduktan sonra kız çocuk olarak, özellikle abla olarak hemen hemen her toplumda bunu görüyoruz. Onlara göz kulak olmanız, tabii en hafif tabiriyle göz kulak olmanız, büyük ihtimalle de bakmanız gerekiyor. Bu da bu büyük çocukların sorumluluk duygusunun gelişmesi ya da böyle hani aslına bakarsanız bir küçük kardeş ya da küçük kardeşlere bakmak büyük kardeşin sorumluluğu değil. Fakat onun üstüne vazife değil. Bunların hepsi annenin görevi. Fakat orada annenin yoğunluğu, toplumun şartları, ekonomik sebepler, pek çok nedenden dolayı üstüne vazife olmayan bir konuda büyük çocuk çabalamak zorunda. Onun üstüne vazife mi, onun görevi mi değil. İşte hayat içerisinde de bu büyük çocukların üstlerine çok da vazife olmayan, onları çok ilgilendirmeyen, temelde onların sorumluluğu olmayan konuları ayıramadıklarını görüyoruz. Bakıyorsun ona, buna, şuna, yani hep böyle bir e, karşılıklı bağımlılık kişilik yapısı diyebilirsiniz. Kendini feda eden e, insan diyebilirsiniz. Aşırı yardımsever diyebilirsiniz bu insana ama yardımseverlikle alakası yok. Çünkü kendi sorumluluklarını ihmal etme pahasına üstlerine vazife olmayan sorumlulukları yüklendiklerini görürsünüz. Böyle eşler seçerler. Çocuklarıyla ilgili böyle tavırlar alırlar. E, ve İnsanları kurtarmayı bırakamaz büyük çocuklar ve şunu ayırmakta da zorluk çekerler. Yani bu benim görevim mi değil mi? Yani aa, ama hep öyleydi. Yani e, kimse ona demedi ki annesi, ya biliyorum kızım, hani bir anne geçip de büyük kız çocuğa şunu söylemedi. Bak kızım, biliyorum bu senin görevin değil. E, kardeşlerine bakmak senin görevin değil ama bakıyorsun, çok teşekkür ederim ve kardeşine bakarak böyle ellerini tutup gözlerine bakarak hangi büyük kız çocuğa, hangi anne bunu söyledi? Çok teşekkür ederim. Kardeşini kucağında taşıdın, onu uyutmama yardım ettin ve sen onu uyuturken ben size yemek pişirebildim. Çok teşekkür ederim. Aslında bu senin görevin değildi. Böyle olmuyor. Bize böyle söylemediler. Siz şu an çocuğunuza, büyük kız çocuğunuza bunu söylüyor musunuz? Bilmiyorum. Ondan yardım istediğinizde e, söylemek lazım. Şu anda seninle ilgili olmayan, senin sorumluluğun olmayan, temelde bana ait bir şey yapıyorsun yavrucuğum. Annelerin büyük çocuklara, özellikle büyük kız çocuklarına bunu söylemesi lazım. Ee, yoksa şöyle gelişiyor. Yani bunlar zaten benim görevim. Onu yapmak, bunu yapmak. Kardeşinin ödevine yardım et. Onu yemeğini yediriver kardeşine. Onu da götür parka giderken, onu da oynat, onu da al, onu da götür falan diye böyle e, büyütüldüğünüzde e ne oluyor? Aynısı, bir bakıyorsunuz evleniyorsunuz, eşinize bunu yapmaya başlıyorsunuz. Eşinizin arkasını toparlamaya başlıyorsunuz. E, işte iş yerinde yine başkalarına ait olan sorumlulukları o kadar otomatik yerine getiriyorsunuz ki. Yani büyük çocuklar, büyük kız çocuklar özellikle. Yani erkek çocukların durumu büyük er, abilerin, aileye ilk doğan erkek çocuğun durumu birazcık daha farklı. Ve bütün bunların sonucunda da işte kardeş büyüdünüz, bütün kardeşler yetişkin oldu. Özellikle kız kardeşleriniz varsa arkadaşlar, en büyük kız çocuksunuz ve başka kız kardeş, kız, kız kardeşleriniz var. Onlar sizi şöyle tanımlayacaklar. Ya bu yine çok bilmiş. Siz sürekli ukalalık taslayan, çok bilmiş. Her şeyi kontrol etmeye çalışan kontrol delisisin sen. Kız kardeşlerinizden duyacağınız şey büyük ihtimal bu. Siz e, yine her şey ona sorulsun istiyor. Sizin için böyle söyleyecekler. O her şeyin ona sorulmasını ister, her şeyin ona danışılmasını ister. O her şeyi çok bilir zaten. Arkanızdan konuşmalar bu şekilde. Ve e, tabii ki ne olacak? Bir içerleme, bir kırgınlık. Çünkü siz patronluk taslamak için, ukala olduğunuz için, her şeyi kontrol etmek istediğiniz için bunu yapmıyorsunuz. Siz başka türlü davranmayı bilmediğiniz için, zaten bu sizin sorumluluğunuz olduğunu düşündüğünüz için e, böyle yapıyorsunuz. Ama kız kardeşleriniz tarafından bu suçlamalara maruz kalacaksınız. Onlar size küsecek, onlar size arkasını dönecek, onlar sizi suçlayacak. Ya bir şeyde karışma diyecek, her şeyi sen bilemezsin diyecek. Ablam ukaladır diyecekler. Ablam öyledir, ablam böyledir. Ee, ve işte neyse onu söyleyecekler size. Eğer Erkek kardeşleriniz varsa zaten pek çok sorumluluk yüklenmenize rağmen bu kadar sorumluluğu yükleneceksiniz ama hiç kimse demeyecek ki size, yani biz hani size işte Ayşe diyelim ki adınız, evin en büyük çocuğusunuz ve erkek kardeşiniz var. Yani Ayşe bilir. Çünkü bu kadar sorumluluk taşıyınca bakın konu ne olursa olsun iş yerinde, özel hayatınızda herhangi bir konuda bir yerde sorumluluğu kim taşıyorsa söz söyleme hakkının da ona sahip olması lazım. Ama sorumluluğu siz taşıyacaksınız. Küçük erkek kardeş orada e, söz e, söyleyecek ve sizin e, çabanız görmezden gelecek, gel, gelin, gelinmesi, yani gelinir. Yani büyük, büyük olasılıkla böyle olur. Çabalarınızın görmezden gelinmesi, e, emeklerinizin üzerine basılıp geçilmesi, bunlar da sizi yine incitecektir, kıracaktır. E, ve orada yani işi siz biliyorsunuz çünkü siz yapmışsınız o konu her neyse ama e, yine bir noktada kimin yetkinliği, kimin gücü sorgulanacak, sizinki sorgulanacak. Ve o yüzden de siz hep böyle yapıp yapıp ama Ee, o hiçbir zaman yani patronluk taslama, hani erkek kardeşiniz diyecek ki hani bazen şiddete de o erkek abla ile erkek kardeş arasında eğer abla orada gücüne sahip çıktığında bir dakika ya bu işi ben biliyorum buraya kadar ben getirdim ben yaptım falan gibi böyle bastığında erkek kardeş <laughs> ya gidip annesine şikayet edecek yani gibi gibi bunları yaşıyorsunuzdur. Çabalar görmezden gelecektir. Benim tabii ki evin en büyük, bunu da söyleyeyim de daha sonra ne yapılacak konusuna geçelim. Evin en büyük çocuğu erkekse, abi ise orada tabii ki onun ayrıcalıkları oluyor. Kızlar diyor ki yani her zaman öyle olacak diye bir şey yok ama yani bir ablayla abi arasında şöyle bir farklılık oluyor. Abim bilir, abime bir soralım, abime bir danışalım. O böyle doğal bir lider, o böyle bir kurtarıcı, o yani o Ona o bir hayranlık yani erkek en büyük çocuklar diğer kardeşler üzerine bir hayranlık uyandırırken tabii diğer erkek kardeşler arasında rekabet olabilir, ona saldırabilirler ama hiç kimse yüzüne açık açık bunu söyleyemeye de bilir. Hani tekrar söylüyorum böyle yüzde yüz böyle olacak diye bir şey yok ama büyük olasılıkla bu şekilde e, gidiyor ve e, büyük çocuklarında, büyük erkek çocuklarında özellikle maddi konularda birazcık daha toparlayıcı, daha işte sahip çıkıcı olması bekleniyor. Dediğim gibi onlar doğal lider, işte ona sorulur ama abla ona sorulmaz, o patronluk taslıyordur, o çok bilmişlik yapıyordur, ukalalık yapıyordur, kontrol etmeye çalışıyordur. O kadar açıktan büyük erkek çocuklarına saldırı gerçekleşmiyor. Eğer evin büyük çocuğuysanız, büyük kız çocuksanız özellikle bir noktada şunu fark etmeniz lazım. Kendinizdeki karakter gelişiminde karşılıklı bağımlı bir kişilik, karşılıklı bağımlı bir kişi kişiliğiniz mi var? Kendini feda şemanız çok mu güçlü? İnsanları kurtarmadan, yardım etmeden demiyorum, insanları kurtarmadan duramıyor musunuz?
Kendinize şunu sorun. Bu benim üstüme vazife mi? Bu benimle ilgili mi? Benim burada gücümün sınırları nereye kadar? Çünkü otomatik olarak yani o kadar doğal yapıyorsun, içinize işlemiş ya, bunu o kadar doğal yapıyorsunuzdur ki farkına bile varmıyorsunuzdur. Ve bunu şey gibi düşünüyorsunuzdur. Ya insaniyet namına. İnsanlık bunu gerektirmez mi zaten? Hani benim yok ya, öyle bir şey değil. O insaniyet namına. Ya zaten hani hayat böyle bir şey değil mi? İnsanların birbirine yardım etmesi gerekmiyor mu? O kadar içinize işlemiştir ki orada üstünüze vazife olmayan bir sorumluluğu yerine getiriyor olduğunuzun farkına bile varmazsınız. Bunu insanlık, bunu yardım sanıyor olabilirsiniz. Böyle oturup bu konu üzerine düşünmenizi e, istiyorum. Sonra kırgınlıklarınızı düşünün. Kırgınlıklarınızı düşünün. E, içerlediklerinizi düşünün. Bunlar sağlığınız açısından son derece zararlı olabilir. E, böyle bir şey oldu. E, tabii ki en büyük çocukların en başarılı çocuklar mıdır noktasında genellikle en büyük çocukların tabii çok da fazla sorumluluk üstlendikleri için iş hayatında da ekonomik anlamda da daha başarılı olduğu görülebilir ama görülmeyebilir. Bazen iki numaralının ya da üç numaranın da daha başarılı olduğu görülür ama böyle bile olsa toplumsal anlamda başarı kriterleri, hani statü, işte kariyer, para vesaire anlamda ikinci ya da üçüncü çocuk başarılı bile olsa bunun yine mimarı büyük çocuktur. O belli yerlerde bazı şeyleri göğüsleyebildiği için diğer çocuk toplum önünde ön plana çıkabilmiştir diyebiliriz. Ailenin o nesilden nesile gelen travmalarını göğüslemiştir. İlk o göğüsler başka noktalarda çok çalışmıştır, çabalamıştır. Yani aşırı yüklenen, daha fazla çabalayan tarafın ya da o başarının arkasındaki mimarın büyük çocuk olduğunu yine görürüz. Ee, bazen hem gerçekte hem vitrinde başarılı olan maddi manevi statü anlamında büyük çocuktur. Bazen iki ya da üç numara önde olsa bile yine arkadaki çocuğun, yani bir numaralı çocuğun aslında o işin beyni olduğunu, o işin mimarı olduğunu görebilirsiniz. Büyük çocuklar yüklenirler. Yapabileceklerinden fazlasını yüklenirler. Ellerinden gelenin fazlasını yaparlar. Kontrol edebildiklerinden fazlasını kontrol etmeye çalışırlar. Akıllarını daha <laughs> önce kaçırırlar. Strese daha yatkındırlar. Şimdi ortanca çocuk ve küçük çocuğu da konuşacağım ama yüklemede sorun yaşıyoruz arkadaşlar. Tane tane konuşalım. Büyük çocukları konuştuk. Büyük kız çocuklarının kız çocuklarına, büyük kız çocukları ve kız kardeşler var. Büyük kız çocuğu erkek kardeşi varsa da maalesef hakkı daha fazla yeniyor. O da o kız çocuklarının, yani büyük kız çocuksanız ve erkek kardeşleriniz varsa biraz daha dezavantajlısınız. Yani büyük çocuk olmak zaten dezavantajlı bir pozisyon. Yani şu açıdan da dezavantajlı bir pozisyon. Yani içine doğduğunuz ailede bir süre tek çocuksunuz. İlk çocuk aynı zamanda tek çocuk. Ve içine doğduğunuz ailede o Travmaları da, yani sadece ilgi, şefkat, onayı karşılamıyorsunuz. O ailenin nesilden nesile akan travmalarıyla da ilk siz çarpışıyorsunuz. Yani ilk siz görüyorsunuz bunu. Ee, ve travmanın da büyük bir yükü. Hani ötekiler korunuyor. Yani o <laughs> alevin önüne ilk atlayan, kurşun önüne ilk atlayan siz e, oluyorsunuz. Ve tek çocukluktan o ilgi, sevgi, e, işte tek, belki tek çocuk, ilk torun vesaire, hop orada e, yani doğal olarak o sorumluluk duygusu e, gelişiyor. Neyse, ilk çocuk böyle. E, diğerlerini de konuşacağız.